Yine Master Elo'da mıyız? Öf. Bizde iki Master, üç Diamond iki var ama win rate'ler çok iyi. Üf, herkes en iyi olduğu hero'yu almış. beş yüz L P Ezreal, Challenger Ezreal. Zegabon ne haber la? İyidir, senden ne haber? Çektim birini ya. Pike çektim birini.
Çekme ananı
Tamam, bunu aldık. Ölmeyelim, gerek yok. Pyke'ın öbür Q gelir mi acaba ya? Karma da olur. Hadi be, Ezreal'ın flash'ını aldık. E, bu maça girmeden önce bir tane maç dodge'ladım arkadaşlar. Karşı takımın kompu çok sıkıntılıydı. Bizim botta Lux support falan vardı. Çok korkutucu bir kompozisyon gibi oldu. Kaybedeceğimiz kesindi. O yüzden dodge'ladım. kırk yedi L P'ye düştük. Ki bu maçı alırsak arkadaşlar minimum otuz beş L P gelecek. Karşıda full master, grand master adamlar falan var. M M R yanıyor, M M R. M M R çok yüksek. Kazanmak zorundayız. Kaybedersek de az L P gidecek. Şimdi hızlı hızlı bir ormanımızı dönelim. Flash'ımız yok. Veigar orada flash harcadık. E, Riven flash'ımızın olmadığını biliyor. Bizim ormana gidebilir. Riven üç levelde çok güçlü çünkü. Ben üç levelde Riven'a karşı hiçbir şey yapamam. O yüzden counter jungle yememeye çalışalım arkadaşlar. Mesela buraya böyle E ile girerim. Anladınız mı? Şöyle bir totem bırakacağım. Belki redini alıp direkt e, buraya petting yapabilir. Lee Sin'in yardıma ihtiyacı var. Topta beleş kill görüyorum. Baba sen ölme de. Ne yapıyor?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu anasını.
Çok iyi. Benim çarpı gördünüz mü? Lee kolay Q atsın diye attım. Bunun bot, bot side'da olması lazım ya. Hazır oradayken şu garanti yengeci alalım arkadaşlar. Topa bir daha gidebiliriz. Tamam tamam. Okey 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 okey. Ee, Ryze'ın kaçışı var mı? Ryze'ın flash'ı var. Kaçar ya. Ölüm ama ya. Of, çok yakındı. Çok iyi çok iyi çok iyi. Görüş verdim. Ay, Q'nun ucunu öldü. Çok temiz. Hazır buradayken kuşlarını da alalım. Bir de ben çok Darkin yükü kastım ya. O biraz üzüyor beni. Veigar'dan ve bottan full yük kasarsam gölge gelebilir abi. Ama beş yüz L P Ezreal'ı da kesebilir miyiz bilmiyorum. Burada tehlike yok. Ay, hayatımda attığım en güzel Q olabilir bu arada. Sıfır animasyon süresi. Dur bir daha yapar mıyım? O yine yaptım lan galiba. Ama baba bu totemi ben gelmeden kesmen lazımdı. Neyse, bir Q tutturursa karmaya. Çıktım. Bende kalmadı ama olsun. Güzel. Çok kaynak harcadık. Aha. Tamam, güzel güzel. Yine flash aldık.
Aa, atlayamadı. Tertemiz. Of. Veigar buralarda. Tam burada görüş yok. Tamam, bunu Ryze'a salalım. Ryze rahat rahat takılsın. Tamam, denedik artık. Kuleyi, kuleyi ama ya kaldığım yere bak. Çok kötü takıldım ya. Ryze oynarsa orayı. Tamam, onu da aldı. Eh, dönüştük sonunda. Dakika on dört. Çok geç oldu ya. iki dakika erken dönüşsem daha iyiydi. Mesela o bottaki pozisyonda dönüşmüş olsaydım kurtulurdum yani. Ezreal'da keserdik. Ama ben, benim ulti niye çöpe gitti ya? Baya kötüsün moruk mu? Ulan Riven şey yapıyor, dalıyor bize. Adam base'ini bozmuyor. Allah Allah ya. A <laughs> Diff ağır diyor. Tipe bak. Bunu da al, bunu da al. Helal. Oy, Ryze'ın ultisi çok iyiydi. Ay, çok temiz girdim. Aa, Riven bait'i çok iyiydi. La adam. Zhonya calculation. Oh. Tamam, aldık.
Ya gereksiz durduk ya. Tam benlik ortam. Ezreal aynen. Ay tek başına ama şey, aa, Riven buradaymış. Vur oğlum ejdere. T P geldi de. Ya sen bir aradan çık, sen de çık. Yatın lan, yatın lan aşağı. Şunu da bir dızlayayım hemen Riven gelmeden. Of. Ay çok kalbim küt küt atıyor. Bir Serilda'ya gideyim ya. Ezreal sen bir aradan çık. Fast combo. Ryze çıktı mı? Ryze de çıktı. Bunu da erit. Stun yemedim. Güzel güzel, yavaş. Veigar. Ama ölmeyeyim. Malphite. Malphite nerede? Ama bunu, bunu yapacağını o kadar iyi biliyordum ki. Biliyordum ya bunu yapacağını. Çok mu öndeyim ya? Çok öndeyim. Ay! Ama ama yanıyor eller, yanıyor. Eller! Biter biter biter.
Vur vur vur, Nexus'a vur. Tak! Oğlum var ya, kim bilir kaç L P verecek bu maça. Çok temiz maçtı arkadaşlar. Feci eğlendim. otuz dört L P'ye gelmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.